Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne oynayacağız? Bilin bakalım. Bir de şunu şunu. Tabii ki de tabii ki de oynayacağız arkadaşlar. Buradan hadi küçük buradan bir şey. Ne oynayalım? Hmm. Ne, ne oynayak oğlum? Şöyle bakacağım. Olmuş mu? Tamam. Şu an kız sesiyle beni duyabilirsiniz. Bu videomda kız sesi gelmez nasıl? Hangisi? Arkadaşlar şu an erkek sesi duyuyorsanız yani kız sesi çıkarıp yapıyorum. Tekrardan bakayım. YouTube'da yanıtlarınıza karşı vereceğim. Mükemmel, teşekkürler İdris. Kanka benim profili hiç bilmiyorum. Bir de dalga geçiyorsun İdris. Ne haber? Oğlum utanmadan bir de kanal. Diyorsun. Ne yapıyorsun lan? Lan ne yap? Lan ne yapıyorsun ya Zeki? Lan ne uyuyorsun? Lan sen ne yapıyorsun lan? Sana ne lan Berkay? Bak.
Пугался, не бойся.
Bak. Kanalına girdim. Bak.
Пугался, не бойся.
Velete bak velete.
Я друг.
He. He.
Пугался, не бойся.
Velete bak velete. otuz beş tam otuz beş.
Пугался, не бойся.
Velet. otuz beş aboneli velet.
Пугался, не бойся.
Bir de
Arkadaşlar, acil yardımınız.
hı? He?
Acil çabuk haberi olun.
He? Olmuyor.
D J Dylan F K Putaria, porra, D J Hollywood, o moleque ele é muito foda. Tralalero, tralala.
Ne yapıyorsun? Berkay anlamadım.
Tralalala. D J Dylan F K, toca putaria.
Oğlum Oğlum lan el satmak lan.
D J Hollywood, o moleque ele é muito.
Oğlum çık artık lan, Berkay çıkıyorsun.
И не кажется, что добиваться будешь год.
Ha, Ece. Ha.
Сигма, сигма, бой, сигма.
Hı. Ben unuttum. Efe.
Efe komşularına saldırsaydı ne olur?
He? Oğlum ben konuşmayı bilmiyorum bile. Efe.
Efe ilk başlarda İdris'e saldırırdı.
Ne?
İdris'e saldırması ileride Berkay ayağa kaldırırdı. Ondan sonra çarpacak yani Hasan'ı Hasan'ı ayağa da kaldırırdı.
Hı.
Bir de
Hasan'ı şey yapma lan. Hasan
Wherever you go, that's where I follow. Nobody's
daldı.
promise tomorrow. So I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night.
Ağlıyor lan bu. Ece'ye de bakmıyor. Hangisi? Oğlum Ece kim lan? Oğlum bu velete abone olan diyen ne diyeyim? Abone olduğuma bakmayın siz.
Пугался, не бойся.
Ben bu veleti geçelim. Başka bir şeye bakalım. Asaf İdris bir senlik küstük. Kurban olduğu nasıl reklam çalışmaları. Ama tamam. Önemli değil çalışıyormuş. Komik baklavacı evet. Bir şey paylaşmış. Bakacağım. Bu ne lan?
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
<laughs>
Abi acil gelmeniz lazım.
Oğlum sen niye yanıt vermiyorsun? Arkadaşlar bu kadar ölü mü? Oley. Arkadaşlar grubumuza katılmak istiyorsanız gönderilerde kanal, e, gruba katılmak istiyorsanız e, gruba başvur şey var. Oraya hemen e, e, baş ben başvurmak isterim de, diyen, diyenleri yapıyoruz. Bu arkadaşı ben seviyorum. Bizim gruptan. E yani katılmadım. Oğlum ben de Efe bok sandım. Katılmayın lütfen. Gulrane. Oğlum düzgün bir isim yapın lan. Gul diyelim. Oğlum Gulrane. E ben bu kadar akonati. Şu Utku da kaşınıyor.
Bilgisayar kapalı ya buradan. Ay beynime ya. Bir bakacağım arkadaş. Ha, oha altı dakika ne abi? Arkadaşlar kız sesini unutmayın.
Dostlarım, bugün Minecraft'ta köylü olmaya karar verdim ve bugün köylü olarak bir sürü satış yapacağım. Ha ha. Aa, kapı çaldı. Kim geliyor? Kasap.
Neyse boşver boşver. Bu İdris ne yapıyor? İdris. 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 Efe komşuları saldırsaydı ne olurdu? İlk İdris'e saldırdı şey ama şey katılırım. Para yatırmazsan oyuna para yatıramazsın oyuna. Böyle para yatırmazsan oyuna seni döverim. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Bay bay. Kız sesimi beğendiniz mi? Bay bay.